Alperen şehrimizin resmen kurtarıcısı oldu. Polislere yardım ediyor ve hırsızları yakalıyorlar. Sadece bu kadar da değil. Yaşlı insanlara yardım edip eşyalarını da taşıyorlar.
Teyzeciğim biz size yardım ederiz.
Onlar artık şehrimizin kahramanı. İnsanlar ikisini de çok seviyor. Şimdi de şehirdeki çocukları mutlu etmek için onlara şeker dağıtıyorlar. Şehrimizin artık iki tane süper kahramanı var. Efekan ve Alperen bir süper kahraman. Herkesi mutlu ediyorlar. Sadece insanlara da değil, sokak hayvanlarına da yardım ediyorlar. Onlara mama veriyorlardı.
Kanka iyi ki spora başlamışız. Bu şehrin kahramanları olduk. Şehirde hırsızlık olayları azaldı.
Sadece hırsızlık da değil, tüm suç oranları azaldı.
Biz bu şehirde olduğumuz sürece kimse suç işleyemez artık. Buna asla müsaade etmeyiz.
Evet, burasını da soydum. Kimse şüphelenmeden kaçayım buradan. Bu iş benim için çok kolay oldu. Kanka şuraya bak, bir hırsız var orada.
Hı?
Koş çabuk kanka koş, kaçıyor. Yakalayalım şunu. Bizi fark etmedi daha, kim bilir ne çaldı.
Tamam kanka yakalarız şimdi, merak etme.
Çabuk çabuk şu araya gireyim. Çaldığım şeylere bakabilirim burada. Evet, bakalım neler varmış.
İşte şuradaki dar araya girdi. Çabuk kanka. Onu köşeye sıkıştırdık. Yakalayalım hemen, oradan çıkamaz.
Oğlum bunun içinde bir sürü altın var. Şunlara bak.
Hı? İşte buradasın. Çabuk o çaldıklarını geri getir.
Kanka çabuk gir şuraya, yakala şunu.
Oğlum burası çok dar, giremiyorum ki.
Hı, olamaz.
Hayır kaçıyor bu. Dur kaçma. Sana diyorum kaçma, gel buraya. Kanka çabuk çabuk etrafından dolanalım. Yakalamamız lazım onu.
O kaslarla beni biraz zor yakalarsınız. Sizden daha hızlıyım.
Hadi kanka hadi. Şu taraftan gidelim, gel çabuk. Kaçıracağız elimizden. Hı? Olamaz. Kim bilir nereye gitti bu?
Kanka geç kaldık, kaçırdık elimizden.
Hayır, dağılarak arayalım. Bulmamız lazım onu.
Evet kanka, bir sürü altın çalmıştı, gördüm.
Kanka fark ettin mi? Üstünde polis üniforması vardı.
Fark ettim de bir polis neden hırsızlık yapsın ki?
Bilmiyorum da bu olayı araştırmamız lazım. O hırsızlığı yapanı yakalamalıyız.
Doğru söylüyorsun. Gidelim polis merkezini uzaktan izleyelim. Bakalım şüphelendiğimiz birileri olacak mı?
Evet kanka, buradan çaktırmadan izleyebiliriz. Bakalım az önceki hırsızlığı yapan kişi bir polis miymiş şimdi anlarız. Az sonra mesai bitecek ve polisler çıkmaya başlayacak. Biz de şüphelendiğimiz polisi arkasından takip edeceğiz. Evet polisler çıkıyor şu anda. Çaktırma bir şey kanka. Sanki burası bizim evimizmiş gibi, tamam mı?
Oğlum polisler bizi burada görürse anlarlar onları izlediğimizi.
Bir şey olmaz. Bak yanımızdan geçip gidiyor işte.
Kanka şuraya bak. Şuradaki polis kapının önündeki arabaya biniyor oğlum.
Oğlum ne var bunda? Binsin arabaya, ne olacak ki?
Kanka diğer polislerin arabası bile yok. Takip edelim bunu. Hırsızlığı bu polis yapmış olabilir.
İyi tamam hadi gel takip edelim, çabuk gidiyor.
Kanka diğer polislerin arabası bile yok. Ama bu polisin lüks bir arabası var. Kesin bu yaptı hırsızlığı.
Gel çabuk gel, hadi şurada saklanalım. Baksana oğlum şuna, villanın önüne yanaştı. Acaba bu villada onun mu? Oğlum hırsızlığı yapan acaba bu polis mi?
Kanka kesin budur. Baksana lüks bir villası bile var. Gidelim yakalayalım şunu hadi.
Saçmalama, suçüstü yakalamamız lazım. Suçunu nasıl ispat edeceğiz?
O bir polis, bize hiç kimse inanmaz.
İyi tamam o zaman bekleyelim, suçüstü yakalayalım. Zaten herhalde bir daha hırsızlık yapar bu. O zaman peşine düşeriz.
Aynen öyle. Şimdi burada nöbet tutalım. Bakalım neler yapacak, izleyelim şunu.
İşte başlıyoruz. Hı, polis evden çıkıyor. Efekan kanka uyan, çabuk uyan.
Hı, ne oluyor?
Kanka polis evden çıktı, bir yere gidiyor, takip edelim hadi.
Bu polis yine hırsızlık yapmaya mı gidiyor acaba?
Bilmiyorum kanka, biz takip edelim. Bakalım ne yapacak anlarız şimdi.
Bankaya mı gidiyor?
Hı? O ses neydi? Sanki bir ses duydum.
Saklan saklan, görmesin bizi.
Neyse bu işi bu gece bitirmem lazım. Hadi kanka çabuk. Ne yaptığını anlamamız lazım.
Tamam kanka ama dikkat edelim bizi görmesin. Yoksa tüm planımız suya düşer.
İşte geldim sayılır. Bu gece petrol ofisini soyacağım. Yüzümde maske olduğu için de beni tanımayacaklar. Kanka bu petrol ofisine doğru gidiyor.
Acaba orasını mı soyacak oğlum bu?
Evet işte başlıyoruz. Tamam ben hazırım. Hemen hızlıca bu işi bitireyim ve kimseye yakalanmadan kaçıp gideyim. Hı, oğlum şuna bak. Gerçekten petrol ofisine giriyor bu. Şaka gibi.
Dur dur biraz izleyelim şunu.
Kaldır elini kaldır. Çıkart kasadaki bütün paraları.
Hı.
Yanlış bir hareketini görmeyeyim. Çabuk paraları çıkart. Ne bekliyorsun oğlum sana diyorum. Hadi kasadaki paraları ver.
Tamam tamam dur.
Alperen kanka polisleri arayalım. Gelsinler ve suçüstü yakalasınlar bu hırsızı.
Evet oğlum şimdi biz bu polisi yakalasak bile polisler bize inanmaz.
Aynen öyle. O yüzden polisleri arayacağız. Polisler geldiğinde suçüstü yakalayacaklar onu. Eğer ki polisler gelmeden önce kaçmaya çalışırsa biz hemen yakalarız ama.
Tamam tamam arıyorum. Çalıyor telefon.
Çabuk çabuk içeriden çıkmadan gelsinler polisler.
Alo yüz elli beş buyurun. Bir hırsızlık vakası var. Benzin istasyonu soyuluyor. Çabuk buraya gelin. Tamam beyefendi hemen ekipleri yönlendiriyorum. Polisler ne oluyor? İhbar mı geldi? Evet komiserim, benzin istasyonuna hırsız girmiş. Ben de tam çıkıp eve gidecektim ya. Neyse hadi birlikte gidelim şuraya. Hadi hadi siz ikiniz de gelin. Kaçırmayalım şu hırsızı. Umarım ihbarı yapan kişi yalan söylememiştir. Bazen böyle yalan ihbarlar yapıyorlar. Tamamdır kanka, polisler geliyor, haber verdim.
Güzel, gelsinler de şu polisin hırsızlık yaptığını kendi gözleriyle görsünler.
Hadi hadi aç şu kasayı, daha fazla bekleyemeyeceğim.
Tamam açmaya çalışıyorum.
Hızlı ol, benimle oyun mu oynuyorsun? Bir dakikam var, çabuk. Silahlarınız yanınızda değil mi? Lazım olabilir. Yanımızda komiserim, yanımızda, merak etmeyin. Belimde şu anda benim silahım. İyi tamam güzel, geldik sayılır. Benzin istasyonunda hemen şurası.
Kanka yerimizi de değiştirdik. Polisler yetişemeyecek gibi.
Evet oğlum geliyor. Paraları da çalmış çıkmış oradan, baksana.
Yapacak bir şey yok. Polisi bizim durdurmamız lazım. Geliyor bu tarafa doğru. Hadi hadi karşısına çıkacağız.
Dur bakalım, o çaldıklarını geri ver.
Çaldığın paraları at buraya. Çabuk. Sana diyorum, ver onları.
Maskeni de çıkart, senin kim olduğunu biliyoruz. Tamam, sakin olun, alın paralar. Maskeyi de çıkartıyorum. Neden hırsızlık yapıyorsun? Sen polissin, utanmıyor musun?
Bir sürü para çalmışsın. Burada bir çanta dolusu para var. Sen nasıl bir polissin?
Gelin çocuklar gelin hadi. Hırsızlar şurada galiba. Kaldırın elleri polis. İşte yakaladım sizi. Ne oluyor burada? Efekan, Alperen. Kerem komiserim durun, yanlış anladınız. Utanmıyor musunuz hırsızlık yapmaya? Ver şu paraları.
Hırsızlığı biz yapmadık Kerem komiser.
Bu paralar sizin miydi?
Evet Kerem komiser ama bir yanlış anlaşılma var galiba. Hırsız tek kişiydi, iki kişi değildi.
Demek ki bir tanesi dışarıda saklanıyormuş. Plan yapmışlar.
Komiserim bilmiyorum ama bu kadar uzun boylu da değildi. Bunların ikisi de çok uzun boylu.
Sana öyle gelmiş demek ki. Suçüstü yakaladık bunları. Evet komiserim, ben geldiğimde kaçmaya çalışıyorlardı. Son anda yakaladım onları. Zaten Alperen'in eline bakarsanız maske elinde duruyor. Hırsızlık yaptığı maske işte o elindeki. Hayır hayır, bu maske benim değil, yalancı.
Bana bak, neden yalan söylüyorsun? Doğruları söyle.
Sizin ikinize kahraman dedik. Şehrimizi koruyorsunuz sandık. Meğerse siz saman altından su yürütüyormuşsunuz. Evet komiserim, bu ikisi hain çıktı. Bunlar kahraman falan değil, hırsız bunlar.
Bana bak, doğru konuş bizimle. Burada kim hırsız biz çok iyi biliyoruz.
Kerem komiserim, hırsızlık yapan aslında kendisi, iftira atıyor bize. Siz bir de benim polislerime hırsız damgası mı vurmaya çalışıyorsunuz? Bunların ikisini de alın, doğru hapishaneye götürün. Hırsızlık yaparken suçüstü yakalandılar ve cezalarını çekecekler.
Bak Kerem komiser, hata yapıyorsun. Biz hırsız değiliz. Asıl hırsız bizi yakaladığını söyleyen polis. O yaptı bu hırsızlıkları, iftira atıyor bize.
Komiserim görüyorsunuz değil mi? Onları yakaladım diye bana iftira atıyorlar. İstedikleri kadar iftira atsınlar. Sonuçta ben gerçeği biliyorum. Gerçek hırsız bu ikisi ve tutuklanıp cezalarını çekecekler. Kerem komiser, neden bize inanmıyorsun? Gerçek hırsız senin yanındaki şu polis.
Onu tutuklamalısınız.
Bir daha benim emrimde çalışan polislere iftira atmaya çalışmayın. Suçüstü yakalandınız. Hala emrimdeki polise iftira atmaya çalışıyorsunuz. Polisler hırsızlık yapmaz. Bunu o kafanıza sokun.
Komiserim biz de hırsızlık yapmayız. İnanın bize.
Kalın şimdi burada, cezanızı çekin. Siz ikiniz her şeye burnunuzu sokarsanız işte böyle olur. Ne oldu? Beni yakalamaya mı çalışıyordunuz ha? Yakalayabildiniz mi?
Bana bak, çabuk Kerem komisere gerçekleri anlat. Bizim hırsızlık yapmadığımızı anlat. Bize iftira atıyorsun.
Her şeye burnunuzu sokmadan önce düşünecektiniz. Buradan asla çıkamayacaksınız. Şimdi ne haliniz varsa görün.
Kanka biz ne yapacağız oğlum? Suçsuz olduğumuzu nasıl kanıtlayacağız? İftira attı bu bize.
Bilmiyorum kanka ama bir şekilde suçsuz olduğumuzu kanıtlamalıyız.
Yoksa bu polis hem daha fazla hırsızlık yapacak hem de biz buradan çıkamayacağız.
Evet, bir an önce suçsuz olduğumuzu kanıtlayıp gerçek suçlunun, gerçek hırsızın o polis olduğunu ispatlamamız gerekiyor.
Arkadaşlar bize yardım edin. Bunu nasıl ispatlayabiliriz, yorumlarda yazın.